Kurucu ortaklarının tamamı Amerika'da IT firmalarında çalışmaktadır. Son teknolojiyi kullanan firmalarda bizzat çalıştığımız için oradaki değişimleri direkt TechPro Education'a yansıtıyoruz. TechPro Education'a kaydolan bir öğrenci Full Stack Java Developer'lıkla alakalı en son teknolojiyi öğrenmiş olacak. Kurucu ortaklarının tamamı öğretmenlik geçmişine sahiptir. Eğitmenlerimizin de büyük çoğunluğu öğretmenlik geçmişine sahip arkadaşlar. Onlar da pedagojik formasyona dikkat ederek bu konuları anlatıyorlar. Böylelikle öğrencilerimiz gayet rahat bir şekilde konuları öğrenmiş oluyorlar. Interview hazırlık yapıyoruz. Öğretmenimiz konuyu anlatırken interview'de çıkacak soruları size öğretir. Mentor arkadaşlar iş görüşmelerinde çıkacak soruları size öğretir. Bootcamp bittikten sonra bir aylık interview bootcamp yaparsınız arkadaşlar. Artık siz bütün konuları öğrenmişsiniz. Artık konuları bilen, iş görüşmelerinde sorulacak soruları rahat bir şekilde cevaplayabilen bir insan olarak iş başvurularına gidiyorsunuz. Bazı firmalar bazen sertifika istiyorlar, bazen farklı dokümanlar istiyorlar. TechPro Education bu tarz doküman ihtiyaçlarında da size yardımcı oluyor arkadaşlar. Mezuniyetten sonra sizi kendi başınıza bırakmıyoruz. Siz beni bırak diyene kadar arkadaşlarımız sizinle ilgileniyorlar. Evet, TechPro Education'ın bir diğer özelliği anlattığı konuları hep görseller kullanarak anlatır. Dijital dünya çok soyuttur. Biz o soyut kavramları uzun çalışmalar neticesinde somutlaştırdık. Canlı derslerde de kod yazarken karmaşık kodları anlaşılır hale getirmek için çizimler yapıyoruz. Soru çözüm derslerimiz var. Yani biz size konuyu öğretip kenara çekilmiyoruz. Konuyu öğretip o öğrendiğiniz konunun soru çözümlerinde nasıl kullanıldığını da gösteriyoruz. TechPro Education'da proje tabanlı eğitim verilir. Öğrendiğiniz her şeyin bir IT firmasında nasıl kullanıldığını da öğrenirsiniz. Staj imkanı. Dünyadaki farklı IT firmalarına IT elemanı temin eden birkaç firmayla anlaşma imzaladık. Bu firmalar bizim mezun öğrencilerimize iş imkanı da bulabiliyorlar. Bu firmalar bizim mezun öğrencilerimize staj ayarlıyorlar. Öğretmenlerinin bu öğrenci staja uygundur dediği öğrencilerimizin tamamına staj imkanı ayarlıyoruz. Evet, TechPro Education'ın dünyada meşhur farklı eğitim kurumlarıyla işbirliği var. Bunlardan birisi Stanford Üniversitesi'nin hocaları ile işbirliği yaptık. Evet, TechPro Education'ın Florida Eyaleti Eğitim Bakanlığı'nda akreditasyonu var.
Evet, bir diğer akreditasyonumuz Richmond College. Richmond College İngiltere merkezli online bir üniversite. 2 yıllık diploma verme yetkisi var. 34 tane bölümü var. 4 yıllık diploma verme yetkisi var ve lisans, yüksek lisans yani master degree verme yetkisi var. Evet, TechPro Education'ın Lina School ile işbirliği var. Lina School Amerika'da lise diploması verme yetkisi olan bir okul. Bu okulla işbirliği yaptık. Bu işbirliğimiz sayesinde bulunduğu ülkede lise bitiren birisi Lina School'dan 5 ders alırsa Amerika'da da lise mezunu sayılıyor. Rosetta Stone'la TechPro Education işbirliği yaptı. O platformu bize kaydolan öğrencilere ücretsiz sunuyoruz. Öğrencilerimize bir hoca tayin ediyoruz. Bunlar İngilizce öğretmenleri. Her hafta bir saat canlı konuşma dersleri yapıyorlar. Hocamızla karşı karşıya geliyorsunuz. Hocamız bir konu belirliyor, sizi konuşturuyor. Varsa hatanızı düzeltiyor, sizi motive ediyor. Almanya devleti TechPro Education'ı bir eğitim kurumu olarak akredite etti. Almanya'daki bir öğrencimiz bize kaydolduğunda kursu bizden alıyor ama bize para vermiyor. Çünkü parayı TechPro Education'a Alman devleti veriyor. Bu sistem üzerinden TechPro'ya kaydolursanız herhangi bir ücret ödememiş olursunuz. Evet, TechPro Education 3 tane ISO sertifikası aldı arkadaşlar. Bu da TechPro Education'ın artık uluslararası yönetim kalite firmaları tarafından kalitesinin onaylandığı anlamına gelir. TechPro Education'da bilgi güvenliği ISO standartlarındadır. TechPro Education'da yönetim sistemi ISO standartlarındadır arkadaşlar.